Tamam, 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 tamam. Gel, gel. Gel, gel. Tamam, tamam, bu sefer tamam, seni seveceğim, seni seveyim. Gel, gel. <laughs> Tamam. Seni seveyim, tamam, bak. Bak, bir şey yapmayacağım, bak. Bak şöyle yapacağım. Bak şöyle yapacağım. Hadi döv beni, döv. Madem ki o kadar istiyorsun, döv beni. Tamam. Ama bana kızma. Arkadaşlar, onu biraz kızdırdığınız zaman kedi <laughs> kendini kaybediyor bu Julius. Maya. Maya. Julius senden ne istiyor? He? Tamam Julius, tamam tamam, boş ver onu, boş ver. O senin ninen oluyor ama. Hatta büyük büyük ninen. <laughs> Sevmiyorsun onu değil mi sen? Sevmiyorsun onu. Git lan. Maya gel gel. Maya. Buraya gel. Julius. Julius. Sen onu niye sevmiyorsun? He? <laughs> Sen büyük büyük nineni niye sevmiyorsun Maya? Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Gel ben seni seveyim, gel. Boş ver onu, boş ver. Arkadaşlar, ninesini fazla sevmiyor. Ninesi de, Maya da onu sevmiyor. Baksana Maya. Maya böyle tüylerini kaldırmış. Maya. Gel Maya, gel ben seni seveyim. Gel Julius. Julius gel. Gel. Ya bunlar ezeli düşmandırlar. Gel gel. Gel ya böyle. Daha da Maya hadi. Daha da güle güle kal. Ben kapatıyorum, tamam mı?